Merhaba küçük fotoğrafçı. 13. ana görevini tamamladıysan 14. ana görevinle devam edebiliriz. Hadi başlayalım.
Bu videoyu izle ve göreve uygun bir fotoğraf çek. Görevin adı kamerayı ters çevir. Bu teknikte telefon kamerasını baş aşağı tutarak küçük nesneleri büyük göstermeyi öğreneceksin.
Ana görev butonuna tıkla.
Önce oku, sonra YouTube'da izle ve öğren.
Hadi çekime başlayalım.
Bildirimleri aç, yenilikleri kaçırma.
YouTube'da eğitici videolarımızı mutlaka izle.